Instagram arkadaşlar, ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi elimdeki paraşütle birlikte köye uçacağız arkadaşlar. Arkamda da köy. Ee, bunda bayağı bir uzağa uçabiliyoruz arkadaşlar. Onun için bayağı bir süzüleceğim. Hazırsanız arkadaşlar şimdi bununla birlikte köyün üzerinden geçeceğim. Bakalım Bebek Sonic'in, Efe'nin e, tepkileri ne olacak? Sizlerle birlikte onların tepkilerine bakacağız. Hazırsanız arkadaşlar uçuyorum. Hop üç iki bir hop uçtum vallahi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köyün üzerinden geçiyorum. Bakalım çocuklar nerede? Çocuklar neredesiniz? Bakın köyün üzerinden geçiyorum.
Oha Enes amca ne yapıyorsun öyle? Aa baba beni de alsana. Enes amca buraya in buraya.
Çocuklar bakın uçuyorum. Huu, çok iyi be. Geldim geldim.
Enes amca ne yapıyorsun? Çok güzelmiş o ya. Bana da versene.
Tamam tamam sana da veririm. Hoppala buradan böyle hoppala. Buraya şöyle inelim arkadaşlar. Geldim. Ne yapıyorsunuz Bebek Sonic burada ya?
Enes amca biz de tam senden bahsediyorduk. Sen geldin tam üstüne.
<laughs> Evet, oradan uçarak geldim. Nasıl, güzel miydi?
Çok havalıydı Enes amca, ben çok beğendim. Baba evet çok havalıydı. He he.
<laughs> Sosis bile beğenmiş. Tamam süper. Şimdi sizlerle birlikte çocuklar saklambaç oynayacağız. Saklambaçta herkes farklı farklı yerlere ge- saklanacak ve sonrasında ben sizi bulmaya çalışacağım. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık babacığım. Tamam mı? Enes amca anlaştık yani. Sorun yok.
Tamam. Şimdi çocuklar ilk olarak ben sayacağım, tamam mı? İlk sayan benim. Sonrasında sizler de e, teker teker sayacaksınız. İlk ebelenen yani e, şey olur. E, nedir işte işte e, ha şey e, sakla şey yap işte, burada sobeleyen var ya, o olursunuz. Haberiniz olsun. Burada bakmak istiyorsanız vallahi kaçın. Bence kaçın. E, hadi bakalım, hazır mısınız çocuklar?
Evet Aziz Enes amca. Galiba şey dedin, şobelenin bir de ebelenin var. Onları diyorsun değil mi Enes amca?
Evet evet onları diyorum, tamam. Hazırsanız çocuklar ben şimdi saymaya başlıyorum. Siz de saklanın, tamam mı?
Tamam Enes amca hadi sen sen. <laughs>
Tamam hadi başlıyorum. O zaman bir, iki. Tamamdır çocuklar, süreniz bitti vallahi, ben bilmem. Süreniz bitti, ben başlıyorum. Evet neredesiniz? Çocuklar elma dersem çıkın, armut dersem saklanın. Elma hadi çıkın bakalım. Çocuklar nereye gitti? Muhittin amca ne yapıyorsun? Muhittin amca çocuklar nereye gitti?
Ya ne bileyim ben delikanlı ya. Benim zaten işim başımdan aşkın ya.
Aa Muhittin amca e, of ya tamam ya. Ha, ha, sen mi gördün Mehmet abi? Mehmet abi sen gördün çocukları.
Ya ben nereden göreyim ya Enes, ne yapayım, ne yapsın?
İyiyim iyiyim ya Mehmet amca. Ya, çocukları hiç görmedin mi?
Yok yok hadi ha, ne yapıyorsanız yapın.
Tamam tamam sen koru köyü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi köylüler baya, bayağı şekillenmiş. Sen kimsin?
Ya sen de kimsin kardeşim ya? Git şuradan ya.
Allah Allah, hepsi çok garip. Neyse, yeni köylüler biraz garip arkadaşlar. Şurada bir tane kız köylü var. Arkadaşlar acaba Efe nerede? Sosis nerede? Bir bakalım. Efe burada mısın? Değillermiş. Burada mısınız yoksa? Burada da değillermiş. Yanlış eve gireceğim yanlışlıkla ya. Çok korkuyorum. Hop, burada mısınız? Aha, Efe seni buldum. İlk sen e, seni buldum Efe. Sen sayacaksın diğer.
Ya of baba nasıl beni buldun hemen ya? Bebek Sonic benden daha kolay bir yerdeydi.
Ha, acaba sosis? Aha, sosis seni de buldum. Hop gel bakalım.
Lan ne oluyor lan? Burada yatmaya çalışıyoruz ya. Bir rahat bırakın da uyuyalım şurada. İki dakika uyuyacağız. Lan çıksana oğlum ya. Allah Allah.
Ha tamam, çıkıyorum ya, ne kızıyorsun? Allah Allah, uyuyor arkadaşlar köylü. Neyse, e, su, su, Sonic nerede oğlum? Sonic'in de hadi bulalım. Sonic neredesin? Sonic burada mısın? Allah Allah, Sonic burada mısın? Burada da değil. Sonic neredesin ya? Bak hiç komik değil, çık artık. Elma dersem çık, armut dersem çıkma. Şunları alalım arkadaşlar, şunları giyelim. E, elma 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 hadi çık, bitti bitti Sonic. Sonic çık, bebek Sonic neredesin ya? Çık çık, tamam sen değilsin. Ha, Allah Allah.
Baba neydi bebek Sonic, niye çıkmıyor ortaya?
Ne bileyim oğlum, niye çıkmıyor bebek Sonic? Vallahi bitti, gel gel. Bebek Sonic vallahi bitti, gel çık çık. Bebek Sonic. Of. Nereye gitti oğlum bu?
Ne bileyim baba, bir şey birlikte değildi. Biz sosisle birlikte e, şeye geçtik, karşı karşı evlere geçtik. Sonra o başka bir yere doğru gitti.
Gördün mü ne en son nereye doğru gittiğini?
Yok yok, en son zaten Enes Lordç gitti. Evin arkasına doğru gitmişti.
Tamam, evin arkasına doğru bakalım. Allah Allah. Ya, yo burada da değil.
Vay ya baba bilmiyorum ben, bana söyleme.
Allah Allah. Bebek Sonic çık çık, bitti. Bebek Sonic.
Baba arkanda bir ceset var.
Ha? Bu ne? Lan oğlum burası nereye gidiyor? Bu ne böyle?
Ne bileyim baba, bebek Sonic burayı kaçmış olabilir mi?
Bilmem ki. Olabilir oğlum, doğru söyledin. Nasıl yapacağız? Bebek Sonic burayı kazdıysa.
Ne bileyim baba, e, bir şeyler yapayım. E, içeri gireyim içeriye.
Tamam, sende kazma var mı? Kazma varsa bana at. Hemen içeriye girelim.
E, baba bende biraz, e, birazcık var, evet kaçma birazcık var. Ama taş kaçma.
Tamam at oğlum. At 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 at, at çabuk.
Tamam baba ay bakayım. Attım baba, tam attım da. Heh, ay bakayım.
Hadi hadi oğlum gel şöyle de şurayı bir kıralım. Ee, tamam. Bu, bu tünele girmem için arkadaşlar burayı kırmam gerek. Ben buraya giremem. Çok küçük. Bebek Sonic çok küçük olduğu yeri için girmiş. Ben şöyle kırayım arkadaşlar şurayı şöyle hop. Burayı kırdım, buraya girdim. Of, tünel bayağı geniş. Oğlum bu bunu bence Sonic'in yapması imkansız. Bebek Sonic taşları nasıl kırsın?
Doğru söylüyorsun baba, bilmiyorum ki ben de.
Ben de bilmiyorum, onun için kırıyorum. Hadi bakın arkadaşlar, kıra kıra gidiyoruz. İnşallah yanlış bir şeye denk gelmeyiz. Şöyle kırdım, burayı da kırdım. Burayı da... Oha!
Vallahi bir yere gidiyor oğlum. Bak bak bak, burası bir yere gidiyor.
Nereye gidiyor baba, nereye gidiyormuş?
Bilmiyorum ki, aşağı doğru iniyorum. Hop indim böyle aşağı doğru. Bu ne böyle? Ha, güvenlikler var. Burası neresi lan? Bu ne böyle?
Niye? Sen ne işin var lan burada? Çık lan buradan. Burası senin için değil.
Ha, sen kimsin lan? Allah sana. Ha, arkadaşlar vallahi vuruyorum şimdi güvenliklere. Öldüreceğim. Gel lan buraya güvenlik, gel. Gel bakalım. Hop hop arkadaşlar öldürmeye çalışıyorum ama bayağı canları fazla. Heh, öldü, tamam. Sen de güvenlik, eğer ölmek istiyorsan bana bulaşırsın. Ölmek istemiyorsan git buradan.
Ee, şey, beni öldürme lütfen. De, teşekkür ederim öldürmediğin için. Ee, ben bir şey yapmayacağım. Geçebilirsin yani kapıdan.
Tamam tamam. Güvenlik bak, sakın ani hareket yapayım deme, tamam mı?
Tamam tamam, vallahi bir şey yapmayacağım. Lütfen sen beni öldürme.
Tamam, ben seni öldürmeyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Bir tane güvenliği öldürmeyeceğiz. Çünkü o bir şey yapmadı. Burada lavlar var. Lavlardan karşıya geçeceğiz galiba.
Hadi bakayım baba, göreyim seni.
Tamam, o zaman karşıya doğru geçiyorum. Şöyle geçelim arkadaşlar. Ah lan güvenlik. Hayır. Allah'ın sana güvenlik. Gebereceksin oğlum sen.
Oh, ah, ah.
Ah, oh, ah, geber. Seni pislik, işte öyle ölürsün. Arkadaşlar güvenlik bize tuzak kurdu ya, gördünüz mü güvenliği? Bu nasıl güvenlik lan? Arkadaşlar ben şimdi durun. Bebek Sonic arkadaşlar nerede bilmiyorum ama Bebek Sonic buralarda mısın? Sesi sedası da çıkmıyor arkadaşlar. Ya ben de lava düşüyorum ikide bir. Hop, hayır buraya da düştüm. Üç canım, bir buçuk kalbim. Bir buçuk kalbim var. Bir buçuk kalbim var. Bir kalp, yarım kalp. Of, yine öldüm arkadaşlar ya.
Baba ne yapıyorsun? Biz de öleceğiz ya.
Oğlum siz neredesiniz? Siz niye oradan gidiyorsunuz? Gelin şu tarafa. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Yine düştüm lava, yine düştüm. Hop buradan buraya geçtim. Buradan buraya. Arkadaşlar bu sefer ölmek istemiyorum. Bu sefer ölmeyeceğim. Tamam, buraya geçtim. Öleceğim, bir kalp. Of, yine öldüm arkadaşlar. Karşıda bir şeyler vardı. Karşıdaki gö- şeyleri gördünüz mü arkadaşlar? Lütfen gördüyseniz like atın. Teşekkür ediyorum. Atan herkese. Aha gördüm. Siren kafa varmış arkadaşlar karşıda. Oo, Bebek Sonic.
Enes amca buradayım, bana yardım et.
Seni bu mu kaçırdı ha Bebek Sonic?
Lan Enes, buradan defol git. Yoksa seni öldürürüm. Bebek Sonic'i de öldürürüm.
Sen mi yaptın lan hepsini?
Enes amca beni içeriye doğru çekti ki lütfen beni buradan al.
Tamam, alacağım şimdi seni Bebek Sonic. Dur bekle. Ee, nasıl alabilirim? Tuzak kuracağım arkadaşlar. Siren kafayı tabii ki de. Siren kafa gel gel. Bu tarafa doğru gel. Seni bir güzel lava atayım şöyle.
Lan olamaz.
Geber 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 geber. Arkadaşlar geberiyor. Şöyle biz de vuralım kazmayla. Kafasına kafasına vuralım. Ölsün. Öl lan ulan. Öl öl. Ölmüyordu arkadaşlar. Baksanıza canına.
Enes amca yaşasın, öldürdün onu.
Evet öldürdüm Bebek Sonic. İyi misin? Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Enes amca, sonunda beni kurtardın. Var ya burada çok korktum, beni yiyeceklerdi.
Ha, özür dilerim Bebek Sonic. Saklambaç oynayacaktık. Sen niye deliklere giriyorsun ya? Bir tane evin içine girseydin.
Ne bileyim Enes amca, çok dikkatsizlik yaptım, özür dileyim.
Ne, tamam neyse, affettim seni bu sefer. Ama bir daha olmasın, tamam mı?
Tamam Enes amca, söz olmaz, teşekkür ederim tekrardan.
Evet arkadaşlar, bu videonun şerefine Bebek Sonic'i de kurtardık arkadaşlar. Sizden bu videoya üç bin like istiyoruz değil mi? Bebek Sonic sence kaç bin like isteyelim?
Ee, ben Enes amca dört bin like isteyeyim, dört bin daha güzel olur. Arkadaşlar atarsanız ben çok mutlu Böyle gül, suratım güler böyle çok mu güler yüzlü oluyor.
Bakayım gül bakalım bir. <laughs> Tipe bakın arkadaşlar.
<laughs> Nasıl gülüyorum Enes amca?
Çok tatlı. Hadi gel bakalım gidelim. Hop şuradan şuraya, şuradan şuraya.
Baba ay.
Geldim oğlum geldim. Dur ölmeyin, sakın ölmeyin dur. Şimdi geçilin şuradan. Geçilin oğlum, öleceğim ben, öleceğim lan. Oh, ölmedim tamam. Çok bana ışınlanın. Kaçalım buradan. Hop hop öleceğim. Ölmek istemiyorum. Hop bebek Sonic çok hızlısın, gel benimle birlikte. Çık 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 çık. Yarım kalbim, bir kalbim var arkadaşlar. Ölmek de istemiyorum. Ya ölmedim. Suya gir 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 gir. Oh yaşasın be. Kurtulduk arkadaşlar. Tam da gece oluyormuş ha. Tam zamanında kurtulmuşuz. Gelin bakalım böyle. Bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic. Aa bebek Sonic. Ya bebek Sonic yine nereye gittin ya? Of ya yeter ya.
Enes amca değilim, buradayım ya, bir şeye gitmedim.
Vallahi korkutuyorsun beni bebek Sonic ya. Gel şuraya doğru. Gel bakalım. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Ve bebek Sonic'i de kurtarmamızın şerefine dört bin like bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar lütfen atın lütfen.
Hadi bakalım arkadaşlar, sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yani çıkan iki tane video var. Onlara da tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.